Kendi evimde, aile arasında olmaktan duyduğum mutluluğu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu vesileyle Birlik Başkanımız Sayın Erinç Sağkan'ın ve yönetim kurulu üyelerimizin başarı ve hayırlı olsun dileklerini de sizlerle selamlarıyla, saygılarıyla beraber iletmek istiyorum. Adana Barosu 101 yıllık geçmişiyle, köklü geçmişiyle ülkemizin çok önemli bir kurumu, çok önemli bir hukuk örgütü. O nedenle 33. Genel Kurulumuzun ben mesleğimizin sorunlarına, hukuk dünyamızın, yargı dünyamızın sorunlarına, aynı zamanda ülkemizin içerisinde bulunduğu demokrasi, hak ve özgürlükler kavramlarına katkı sunacak bir içerikte ve olgunlukta geçmesi dileklerimle keyifli, başarılı ve verimli bir genel kurul olması dileklerimi iletiyorum. Gerek Mengücek Başkanım, gerek Semih Başkanım aslında genel atmosfer noktasında değerlendirmelerini yaptılar. Ben de olabildiğince tekrara girmeden Türkiye Barolar Birliği bakışıyla bu arada geçen zamanla ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Adana'nın da içerisinde olduğu 6 Şubat depremleri 11 ilde çok büyük yıkıma sebebiyet verdi ve bu yıkımlarda 4 meslektaşımız Adana Barosu'ndan 122 meslektaşımız 11 ilde ne yazık ki yaşamlarını kaybettiler ve 2 meslektaşımızın da, üzülerek ifade ediyorum bunu, daha pek çok yurttaşımız olduğu gibi cenazelerine ulaşma imkanı dahi olmadı. Ben bu vesileyle Adana Barosu mensubu kaybettiğimiz, ruhsatı çıkmış, henüz ruhsatını alamadan, andını, meslek yeminini içemeden yaşamını kaybeden Tarık Buğra Taştekin kardeşimi, Stajyer avukat Ömre Öz kardeşimi, hepinizin çok yakından tanıdığı, çok iyi tanıdığı Uğur Uçurum kardeşimi ve Esin Atmaca, Zeliha Esin Atmaca kardeşimi, tüm yaşamını kaybeden meslektaşlarımla birlikte on binlerce yaşamını kaybeden yurttaşlarımızı bu vesileyle saygıyla anıyorum.